Şekilde diyorlar dedi. Bunu hazırlayan kim dediğimiz zaman. Efendim e, hazırlayan zat <clears throat> e, Hüseyin Hilmi Işık rahmetullahi teala aleyh. Peki hocası kim? Seyyid Abdülhakim Arvasi rahmetullahi teala aleyh. Peki onun hocası kim? Seyyid Fehim Arvasi rahmetullahi teala aleyh. Peki onun hocası Seyyid Taha-i Hakkari rahmetullahi teala aleyh. Peki onun hocası kim? Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri. Peki onun hocası kim? Abdullah Dehlevi Hazretleri. Onun hocası Mazhar Can Canan Hazretleri. Onun hocası Seyyid Nur Muhammed Bedeyani Hazretleri. Peki onun hocası Seyfettin Faruki Hazretleri. Onun hocası Muhammed Masum Hazretleri. Peki onun hocası İmam Rabbani Hazretleri. Diyeceksiniz niye uzattınız kadar? Niye uzattınız? Ee, Tam İlmihal Se'âdet-i Ebediyye kitabının hüccet, senet, kaynak bir kitap olduğuna kalplerin mutmain olması için uzattık. Yani e, Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi teala aleyh hocaları ta Peygamber Efendimiz'e kadar aleyhissalatü vesselam dayanıyor. Sahih-i yetti. Ve Saadet-i Ebediye'deki anlattıkları kendi düşünceleri, yorumları, görüşleri değil. Hocası Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin bizzat kendisini bildirdiği, okuttuğu, öğrettiği, kaynak olarak gösterdiği kitaplardan alıp naklettiğidir. Yani bu kitaba karşı çıkan bu saydığımız alimlere karşı çıkıyor demektir. Bunlara karşı çıkıyor demektir. İmam-ı Rabbani Hazretleri'ne karşı çıkıyor demektir. Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri'ne karşı çıkıyor demektir. Ve zaten din kitabında esas olan nakildir. Bu zaten naklediyor. Hani hazırlayan kim? Yüzlerce binlerce kitap var orada. Ha, bunları toplamak da bu zata nasip olmuş. Allah Teala da bu zata nasip etmiş. Dolayısıyla Saadet-i Ebediyye kitabını ısrarla söylememizin, ısrarla nakletmemizin sebebi e, bu kitabı, bu kitap sıradan bir kitap değil. Ehl-i sünnet alimlerinden derlenmiş ve bir Müslüman için lazım olan, elzem olan ne varsa aynı şekilde o konmuş kitaba. Bir zamanlar mesela Mızraklı İlmihal kitabını okuyordum. Mızraklı İlmihal kitabını niye e, mesela ikinci. Abdülhamit Han Cennet Mekan Hazretleri bu kitap üzerinde ısrarla durmuş? Osmanlı coğrafyasının her tarafına dağıtmış bu kitabı. Israrla durmuş ve her tarafa dağılmış. E, her evde vardı bu. Doğduğum zaman bizim evde de vardı. Israrla aynı şekilde her evde, her yere gittiğimde gördüm ben bu kitabı. E, ısrar, e, her okuyuşumda yavaş yavaş, yavaş yavaş ve Mustafa Bey öyle bu duruma geldi ki siz kendiniz de Edebiyat Fakültesini bitirdiğiniz için çok iyi anlarsanız meseleyi. Bu sefer Muhammed bin Kutbuddin Eziki Hazretleri'ne bu Mızraklı İlmihal kitabını her okuyuşumda hayranlığım artmaya başladı. Niye? Çünkü e, Hanefi mezhebinde lazım olan bütün bilgileri bu parmak kalınlığındaki bir kitabın içerisine böyle süzmüş, toplamış, getirmiş, buraya koymuş.
Hap yapmış.
Hap yapmış yani. Öyle yapmış. Ve insan tabii ki okudukça ve diğer kitaplara da baktıkça o zaman yani ilmin art, birazcık bilgin arttıkça o zatın büyüklüğünü daha iyi kavruyorsunuz. İşte tam İlmihal Se'âdet-i Ebediyye kitabı Mızraklı İlmihalle ve benzeri kitaplarla kıyaslanmayacak derecede çok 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 daha fazla aynı şekilde böyle bir hususiyet ve özelliğe sahiptir. Bu kitapta kelam yani itikat bilgisi mevcuttur. Sonra fıkıh bilgisi Hanefi mezhebine göre. Yer yer aynı şekilde Maliki, Şafii ve Hanbeli mezhebinin hükümleri de bildirilmiş. Ondan sonra hadis hakkında, hadis ilmi hakkında, tefsir, tefsir ilmi hakkında, kelam, kelam ilmi hakkında, tasavvuf, tasavvuf ilmi hakkında bu kitapta alışverişle alakalı ve bugüne kadar yazılmış ilmihallerin hiçbirisinde bulunmayan, nedir bulunmayan? Mesela bey ve şira hiçbir ilmihal kitabında yok. Alışveriş bilgisi bu kitapta var. Hayız nifas bilgisi çok geniş anlatılmış. Feraiz burada çok geniş anlatılmış bu kitapta. Ayrıca bu kitabın bir özelliği de hangi kitaptan aldıysa o kitabın yazan zat hakkında kitabın sonunda bilgi verilmiş. Bu kitap, yani bu kitabı yazan zat budur, kitabın ismi budur. Kitap hakkında ve kitabı yazan zat hakkında. Bu Müslüman olsun gayrimüslim olsun. Bir hüccet olarak alınmışsa onlar hakkında da verilmiş.
Ansiklopedi özelliği de var yani.
Evet. Ve e, şimdi alimi alim tanır. Mesela Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin Mahdum-u Mükerremeleri oğullarından Ahmet Mekki Efendi eski Kadıköy müftüsü bu zat. Bu kitaba bir takriz yazmış. Yani ön söz yazmış. O ön sözünde Mektusenay diyor takriz. Orada diyor ki ileride bir daha böyle birisi yazılamayacak olan ifadesi. İleride bir daha böyle zamanımızın bir tanesi tarafından yazılmış ve ileride belki de yazılamayacak olan. E şimdi Mustafa Bey bunlar hatır için söylemezler bu sözü biliyor musun? Çünkü Ahmet Mekki Efendi evladı Resul. Netice itibariyle Hüseyin Hilmi Efendi babasının talebesi. Yani övmesine de gerek yok. Ondan beklentisi de yok. Öyle bir durum da söz konusu değil. Hatır için söylemezler. İmam Gazali Hazretleri gibi, ondan sonra Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri gibi zatlar, yani ehl-i sünnet alimleri öyle hatır için söylemezler. Bir şey söyledikleri zaman ne ise onu söylerler. E şimdi benim övmem, benim methü etmem bir kıymet ifade etmez çünkü benim ilmim yok. Ama Ahmet Mekki Efendi gibi bir zat methü sena ediyorsa orada bu durmam lazım. Bu zat evladı Resul. Yani kimseden beklentisi yok. Zaten Cenab-ı Hak doğarken o şerefi vermiş kendisine.
Bir de ilim sahibi.
Bir de ilim sahibi, alim ve aynı şekilde evliyalık hikmetli bir zat. Böyle bir zat zamanımızın bir tanesi tarafından yazılan ve ileride de belki, o belki muhakkak demektir, bir daha yazılamayacak olan. Böyle bir kitapta Saadet-i Ebediye. Ha, bazıları onun ismine takılır. Niye? Eh, bu zat, efendi asker kökenli, doğru. Eğer sen bu zatın asker kökenliğine takıldıysan o zaman İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri de tüccar kökenliğine takılmışsındır. O da tüccardı.
Yani dini anlatan kimse İmam Hatip'i bitirmesi lazım. İmam Hatip okulu dediğin ki ne zamandan beri var? Şurada elli altmış senelik bir mazisi var bunun.
O kadar.
Peki ondan önceki? Ondan önce? Yani ondan önceki yaşayan İslam alimlerinin hiçbirisinin İmam Hatip mezunu ne ilahiyat mezunu. Ne olmuş? Silelim mi onları? Bu ne biçim anlayış ya? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu, olur mu? Bu zatın Hüseyin Hilmi Efendi'nin e, bu e, rahmetullahi teala aleyh üstadı hocası Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri Arapçasında, Farsçasında oradan öğrendi. E, usulü fıkhı da, fıkhı da, usulü tefsiri de, tefsirinin de, hadisi de, usulü hadiste hep hocasından öğrendi. Zaten ilim üstaddan öğrenir.
İlim öyle gelir mi?
Evet, ilim öyle gelir. Öyle bir üstaddan öğrenir. Bu zat da böyle bir üstaddandır. Ve e, bir zatın büyüklüğü talebesiyledir. İşte talebesi. Ve bu zat da diyor ki Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh de buyuruyor ki, buyurdu ki bunlar bana ait değil. Zaten ön sözünde de yazmış mübarek. Efendim, e, işte inanmıyor. E, İnanıp inanmamakta serbest herkes. Paşa gönlü bilir. Paşa gönlü bilir. Yani hani bize böyle işte, o öğrencilik yıllarımızda bir şey söylerlerdi Mustafa Bey de. E, bir öğretmen, bir öğretmenimiz vardı. O böyle sık sık böyle tekerlemeler getirirdi falan. Böyle sınıfa girer tabii konuşan böyle geveze olan öğrenciler olurdu falan. Oğlum sus. Tamam bitti falan. Ondan sonra gene o şey yapınca derdi ki yaşlı bir adamcağız. Gevezeyi cehenneme atmışlardı. O da yaşta işte tam duramaz. Böyle bir şey konuşacak bir şey bulur.
Konuşacak bir şey buluyor.
Yani insanlar konuşacak bir şey söylemek istiyorsa ya daha doğrusu e, inanma, inanmamakta ısrar ediyorsa kalpleri değiştiren Cenab-ı Hak'tır. Kimse kimseyi inandıramaz Mustafa. Biz de haşa burada mesela program yaparken herhangi bir kimsenin aynı şekilde inansın, böyle olsun, böyle bir niyetimiz yok. Haşa.